Merhaba gençler, Metro 2033'ün yeni bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
After Pavel's death, I was on my own.
I'll have to help you or we'll both get eaten.
Nerede o bebe? Şimdi burada biz bir çocuk bulduk da bu ne ayak ben anlamadım amına koyayım. Yardım mı edeceğiz yoksa başka bir şey mi yapacağız bilmiyorum. Neyse devam edelim hadi. <clears throat> Mermi ver.
There!
Evet, buradan gideceğiz. Niye koşamıyorum lan ben? Evet, garip bir şekilde koşamıyorum. Acaba neden? Bunlar da boyuna kaçıyor benden. Ananı sikeyim, ne oldu lan? <laughs> Ne oldu amına koyayım, ben niye öldüm orada?
I'll have to help you or we'll both get eaten.
Ben bu oyunun dalağını sikerim ha. Çok affedersiniz de yani.
There!
Niye öldüm ben orada saçma bir şekilde? <clears throat> Tuzak mı vardı acaba, görmedim mi? Aynen tuzak varmış bak. Görüyor musunuz şunu? Hı, kes. Hafif tuzak da değil, büyük patlayıcı şey, benzin koymuşlar oraya.
I'm not allowed to touch it, but there's ammo in that locker. That's one.
O çocuk konuşuyor da nerede konuşuyor ben hiç bilmiyorum. Önde mi gidiyor, arkamda da yok.
I have a gun too. It's in a safe place till I'm old enough to shoot. But you can borrow it when your gun wears out.
Ha, çocuğu ben sırtıma almışım la. Gölgeden fark ettim bak, görüyor musunuz mu gölgeyi? Çocuk sırtımda. Ben de diyorum nerede konuşuyor amına koyayım.
Hey, there's one crawling from the back!
Tamam, tamam sus.
There!
Çok konuşuyor ya. Başka tuzak olmasın da.
Hey, look out! There's a hole!
Görüyoruz lan, o kadar da kör değiliz amına koyayım.
People should not throw grenades in here. Mom said the ceiling is weak and could come crashing down. There's one more!
Nerede lan?
Hey, look out!
Boyuna kaçıyorlar ha. Amına koyayım.
There! There's one more!
Bunlar boyuna geliyor mu lan? Bitmiyor mu bunlar? Devam edeyim de şöyle. Parlaklık açılıyor mu? Nereden açılıyor? Buradan değil. Ama ha şunu az fulle bunu ya. Bir bok göremiyoruz anasını satayım. Ananı sikeyim senin ben ya. Canı bassana ha. Şu gaz maskeyi tak. Mermi güzel, anahtar da var. Evet. Buradan ilerleyeceğiz galiba.
Are we really leaving the station? Cool! I've never been to the tunnels before. Mom says there's a scary place where the kids go missing.
Oğlum bu çocuğun diksiyonu hiç Rus gibi değil amına koyayım. Yabancı da.
Mom says if the kids go too far into the tunnels, the mutants catch.
Amerika oğlum bu ne?
Wow! What's that up there? Wait, Uncle showed me a picture once. The sky!
Ya anladık, sus artık, sus çocuk sus.
It's the sky, isn't it?
Konuşma.
It's like a painted ceiling.
Sus amına koyayım, sus.
I'll be famous. I saw the sky.
Büyük olmuyorsun bana ekstra kafamı şişiriyorsun ya. At şunu. At lan. Ha.
Do you think we can climb all the way to the sky?
Ben nereden çıkıyorum lan böyle, şuraya bak.
Wait, I don't really want to go this high.
Buradan.
Don't drop me.
Ha, oradan geçeceğim. Yani biraz daha canımı sıkarsan seni damdan aşağı atacağım ben şimdi.
Ses nereden geliyor lan?
Mom! Mommy! That's my mom!
Ha, annesi mi?
Let's go! She's
Selamünaleyküm.
Thanks, man.
looking for me! Let me go!
Ha, ne demek?
Let
No idea how much that
Görevimizdir de sen buna bir akıl ver, kitap şey ver ya, kelam ver buna, amına koyayım çok konuşuyor bu çocuk ya.
is really important. If his son died,
Uncle is dead, Mom.
Merhaba. Ben seni bir yerden görmedim mi?
But this man's sitting on his shoulders.
Tanımıyor mu?
I helped him shoot the monsters.
Thank you for saving my son.
Abi hepiniz aynı anda konuşuyorsunuz, kafam şişti ya.
Mom, I saw the sky.
But take these cartridges, at least it's something.
Mom, I saw the sky.
Ha, o ne? Ha. Ver. Mermi mi aldım ben, para mı aldım? Galiba mermi. Bazen para birimi olarak da geçiyor da. O sebepten ötürü.
All right, let's go.
Sen bir çocuğa sahip çıkamıyor musun la amcık? Eşek kadar adamsın. Neyse hadi gidelim.
The Black Station is not far from here, but this tunnel goes the other way. You need to go up to the surface. Be careful, new creatures have appeared there. Nazis. They've built an outpost in the destroyed building just outside.
Evet.
At the square, you will find an underground
Sesi açayım, siz de duyun gitarın sesini. Bu değil galiba, şuydu.
crossing leading to Black Station. I will mark it on your map. The boys will let you outside. Good luck to you, Ranger.
Evet, müthiş bir sefalet. Fakirlik. Aynı ben amına koyayım. Ha.
Selling, buying,
Mermi. Mermim aslında yeterince var ama. Bundan biraz alsam. 10 mu? Ha, bir tane alayım şundan ya. Medkit. Medkit'im de var. Bir tane alayım hadi.
a cure for everything.
Başka bir şeye ihtiyacım yok. Aynen.
You're welcome. Special offers, discounts, best guns from the Forge Masters.
Sen ne satıyorsun lan? Ha, silah geliştirmesi mi? Vay. Bunun dürbünü iyi ya. Değiştirmeye gerek yok. Süpresör mü bu? Yok, gerek yok. Extended Magazine. Ha. Laser sight var zaten. Bu da var. Bunu... Ha, 2x. Bak bunu alırım. 35 bin ver. <clears throat> Ver, bu güzelmiş. Bu ne? O da aynı bok. Ya benim silahlar zaten yeterince iyi. Pek uğraşmaya gerek yok. Bir tane dürbün aldım yeter. Hadi gidelim.
<clears throat> Hadi bakayım. Evet, buradan gidiyoruz. Oyun acaba ne zaman bitecek ya?
I went up again to the gloomy charm of post-apocalyptic Moscow. I was warmed in cold steel.
Evet. <clears throat> Şunu tak. Oo, dürbün güzelmiş ha. Bunlar bizim adamlar. Evet, nereye gideceğim? Amına koyayım, düşman mıydı bunlar? Anasını sikeyim. Bekleyin bekleyin, amınıza koyacağım sizin, bekleyin, ses az kısayım da. Göremiyorum ki adamı ya. Bayağı çok vuruyorlar ha. Onları da aldım. Işık ne, onu bir söndür ya. Gözümü alıyor amına koyayım. Bitti galiba, aynen. Tamam, şunları bir araştır bakayım üstünü. Filtreyi değiştirdim. Şunları da ver. Ver ver ver. Onu değil lan. Hı. Tamam. Devam ediyoruz. <clears throat> Şuradan. Ölmedi de yavşak. Mermileri ver. Bol bol mermi buluyorum ha. Güzel. Şimdi buradan nereye gideceğiz? Buradan mı devam edeceğim? Herhalde buradan devam edeceğim. Bu ne amına? Uçan şeyi gördünüz değil mi? Bak bak. Buna koyayım, bana da saldırmazsa iyi o. Şuraya girdim ama. Öyle yerlere girince o kaçıyor, vuramıyor. Gitti mi? Galiba gitti. Bunlar boş. Ne taraftan gideceğim? Buradan mı? Ha, buradan. Lan. Bak bak. İçerisi adam doluymuş amına koyayım. Bir dakika ya. Şeyi nasıl değiştiriyorduk? Lan envanter nasıl açılıyordu be? Ha şöyle dur. Şunu şöyle yap, tamam. Buraya bomba at. Molotof attım az önce. Bu niye öldü lan durduk yere? Tamam, onu da vurdum.
Bir kişi daha var. Nerede lan o? Nereden gideceğim amına koyayım ya? Buradan değil. Ha buradan. Buradan mı? Yok buradan değil galiba. Diğer taraftan mı çıkacağım ya? Ha, üst kata çıkacakmışım, tamam. Filtreyi değiştir. Adam duvara girdi amına koyayım. Öl lan. Çüş amına koyayım, ölmüyor eşşoğlu eşek. Amanı sikeyim. Evet, buradan devam edeceğiz. Kim sıkıyor lan? Şurada biri var. Silah ne oldu lan? Niye sıkmıyor silah ya? O sniper tüfeğini kullanamıyorum niyeyse.
Sikeyim, onlar da bomba atıyor. Öldür öldüre gideceğiz. Ne çok adam varmış be. Hadi devam edelim. Lan şu çok sıkıntı ya. Bunlar saldırmadan benim bir yere sığınmam lazım. Amına koymuş çatışmanın arasında. Aşağıda da yol varmış. Sikeyim, maske kırıldı. Adamların maskesini alamıyorum ya. Öyle amına koyayım, öyle maskem yok ya. İşte maske kırılınca maskeyi kırmamamız lazım. <clears throat> Dur bakayım bir daha deneyeyim. Etrafa da hiç maske koymamışlar ki.
Lan sikeyim bak yine kırılacak. Şuraya girsene bir ya. Gir gir şuraya gir ha. <clears throat> Bitti mi adamlar lan? Buradan nereye gideceğim ki la? Buraya mı ineceğim? Yo. Ha buradan buradan tamam. Ha, iyi bari aşağı indim amına koyayım. Of.
It was clear that Black Station was occupied by fascists, but Ulman had said he'd wait for me there. I had to risk it.
Üste giriyoruz herhalde. <clears throat> Aynen tamam kaydetti. O zaman diğer bölümde görüşürüz gençler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Burada kapattım ben. Hadi bay bay.